Herkese selamlar. Amasra'dan çıkmadan şöyle bir kaleyi gezeyim dedim. Kalenin içine gireceğim. Şöyle bir şuradan geldim. Güzel bir yer. Çıkmadan şu kaleden gezeyim. Bisikletle gidiyoruz. Ay, bismillah.
Özellikle Ha, o, ondan bir ara biz alıyoruz.
Sonra dün geldiğim yer orası. Buralara gelmemiştim. Evet, buradan geçiyoruz istediği gibi. Dışarıda bisikletimi koyayım. Kuzum, sen ne yaparsın? Eh, pislik seni. Emmi. Gel bakalım buraya bir gel. Gel buraya gel gel. Gel buraya. Oy oy oy. Sen ne güzelsin böyle. Oy benim güzelim. Dikkat et kendine, köpeklere yedirme kendine ha. Oy benim güzelime bak. Maşallah sana. Kimsiz küçük daha. Vay be. Ay maşallah sana. Ha, tabii bir kere sevdik gelirsin. Dağda. Zaten bir tane adası var. Çok güzel yer. Herhalde aşağıya gideceğiz. Her tarafı. Öteki tarafta kaleydi. Buralar da kale. Her yeri kale. Şöyle. Yani iki denizler. Hani deniz zaten bir tane de burada birleşiyor. Çok güzel yer. Evet. Şimdilik bu kadar. Oradan da geçsem mi? Bilmiyorum. Geçsem nereye gidecek? Onu da bilmiyorum. Geçelim mi ya? Geçelim. Bisikleti böyle bırakayım.
Vay maşallah. Miau. Fa, nereye kadar gidiyor böyle? Şimdilik bu kadar. Geri döneceğim. Yoluma devam.